Size ne diyeceğim? Öyle boş insanlar gibi günde 2-3 tane film izlemeyin, tamam mı? Onu boş insan yapar. Boş insanların yaptığı <laughs> aktiviteleri yapmayın. Gidin kitap okuyun mesela ya. Farklı bir şey yap, anladın mı? Hani gün içerisinde ne yapıyorsan bazı günler çok farklı şeyler yap yani. Bir de insanları çok kafaya takıyorsunuz. Takma yani, anladın mı? Sen öleceğini arkandan 2 gün ağlayacaklar, sonra unutacaklar. Sen kimdin yani, neydin? Hatırlıyor musun mesela sen 5 sene önce hayatında bulunmuş böyle arkadaşın, normal sıradan gördüğün bir arkadaşını hatırlıyor musun? Yani eski flörtünü hatırlıyor musun? Hatırlıyorsan o senin şeyliğin. Ben şimdi yolda görsem hatırlamam mesela. Tamam mı? Arkadaşımı bile hatırlayamayabilirim yani. Seni de hatırlamayacaklar. <laughs> O yüzden umursama, anladın mı? Hani yaşa hayatı, yaşa çünkü sen yaşayacaksın sadece. Bu filmin aktörü sensin yani. Kimse şey yapmayacak. <laughs> Falan ağlamayacak senelerce arkana. Annem babam bile kaç sene alacak? Maksimum 2 sene yani. O yüzden yaşa, tamam mı?